Aşağıdaki ifadeler doğru ise tik, yanlış ise çarpı işareti koyunuz şeklinde sorumuz sorulmuş. İlk olarak birinci sorumuzda prizler topraklı olmalıdır. Evet, topraklı prizlerde arkadaşlar haliyle bir kaçak olduğunda toprağa akmasını, direkt akmasını sağlıyor. Ondan dolayı da prizlerin topraklı seçilmesi her zaman daha mantıklı. Hem bizi korur, cihaza dokunduğumuzda bizim çarpılmamızı engeller, hem de cihazı korur arkadaşlar. Bir doğru. İki. Bir prize, prize birden fazla fiş takılmamalı. Her prize fişi taktığınızda paralel bağlandığı için ana koldaki akımı artırmış oluyorsunuz. Ana koldaki akım artınca telden fazla akım geçerse ısınır, yangına sebebiyet verebilir. Ondan dolayı da birden fazla fiş takılmamalı arkadaşlar. Prizdeki metal çıkıntılar toprak hattına bağlıdır. Bakın toprak hattı prizlerde böyle metal çıkıntılar vardır. Ondan dolayı da prizlerdeki metal çıkıntılar toprak hattına bağlı olduğunu bize göstermiş olur. Doğru. Toprak hatları elektrik kaçağı durumunda elektrikli cihazın bozulmasını ön, e, önler. Tabii o fazla yüklerin arkadaşlar cihaza ver, e, zarar vermesini sağlar, bozulmasını önler, doğru. Toprak hattının direnci çok büyüktür demiş. Tam tersi, çok küçük ki akımın neredeyse tamamına yakın toprağa gittiğinden dolayı e, toprak hattının direnci bilakis çok küçüktür. beş yanlış. altı. Elektrik kaçağı oluştuğunda akım sigorta üzerinden toprağa geçer. Akım sigorta üzerinden değil de direkt toprak bağlantısından toprağa geçmiş oluyor arkadaşlar. Sigorta üzerinden geçmez. Direkt geçer. Direkt geçer. Yani toprak bağlantısı olan kısmından direkt geçmiş oluyor. yedi. Topraklama yüklü bir cismin ya da sistemin toprağa bağlanarak nötr yapılmasıdır. Evet. Zaten arkadaşlar topraklamadaki mantık şu. Toprak bağlantısı yapılan tüm cisimler nötrlenir. Dünya toplamda nötr kabul ediliyor. İçindeki her şeyle birlikte. O zaman ben artı Q'ysam toprak da bana göre, yani benim dışımda olan her şey eksi Q yüklü olmuş olur. Dokunduğumuzda nötrlenmiş oluyoruz. Pozitif yüklü cisim toprağa bağlandığında pozitif yükler toprağa geçer. Pozitif yükler hareket eder mi arkadaşlar? Etmez. Etmez çünkü e, iletken içerisine negatif yükler hareket ediyordu. O zaman toprak bağlantısı yapıldığında pozitif yüklü cismin iletken telden pozitif yüklü cisme doğru ne, e, elektronlar geçiş yapacak. Yanlış. Negatif yüklü cisim toprağa bağlandığında negatif yükler cisimden toprağa geçer. Evet, negatif yüklü cismin toprak bağlantısı yapıldığında toprak o cisme göre pozitif yüklü olduğu için negatif yükler pozitif yüke, yani toprağa doğru geçmiş olacak. Yüklü bir cisim, cisim toprağa bağlandığında cisim nötr hale gelinceye kadar yük geçişi devam eder. Zaten yüklü cisimler birbirine dokunduğunda arkadaşlar toplam yükü kapasitelerle orantılı bir şekilde paylaşıncaya kadar yük geçişi oluyor. O zaman yüklü cisimlerin toprak bağlantısı yapıldığında nötrlendiğini gözlemlemiş oluyoruz. Yani ben artı Q'ysem dünya bana eksi Q, o zaman toprak bağlantımız olduğunda ne oluyoruz? Nötrleniyoruz. Bu da doğru.
Aşağıdaki sistemlerde toprak bağlantısı yapılan kürelerin toprak ile küreler arasındaki geçişini kısaca açıklayınız. A ve B şıkları verilmiş. A şıkkında arkadaşlar pozitif yüklü bir küre toprağa bağlanıyor. Ne olur arkadaşlar? Toprak bağlantısı yapılan tüm cisimler nötrlenir. Mesela buradaki cisim artı Q yüklü ise dünya totalde, yer küremiz, dünyamız totalde nötr arkadaşlar. Her şeyiyle birlikte, dağı, toprağı, taşı, her şeyiyle birlikte nötr. O zaman artı Q buysa geriye kalan dünyanın diğer parçaları eksi Q olmuş oluyor. Bunları birbirlerine bağladığımızda nötrlenmiş oluyor. Ve eksi yüklü küreden artı yüklü küreye doğru veya cisme doğru bir yük geçişi, elektron geçişi sağlanmış oluyor. Aslında burada yük geçişi topraktan cisme doğrudur diyeceğiz. Pozitif yüklü bir küre toprağa bağlanırsa topraktan küreye elektron geçişi, yük geçişi olur. Bu geçiş bunların arkadaşlar nötrlenmesine kadar, yani cismin nötrlenmesine kadar devam eder. Bu sefer negatif yüklü bir küre toprağa bağlanıyorsa eksi Q dediğimizde dünyada buna göre artı Q yüklü olduğu için bu işlem dokunma sayesinde nötrleninceye kadar devam ediyor. Yani elektronlar cisimden toprağa doğru akar. Bu işlem nötrleninceye kadar devam etmiş olur.